Değerli izleyicilerimiz, Anlat Bakalım Türkiye kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor efendim. Bizler de sizler için tüm Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün Malatya bölgesinden sizlere sesleniyoruz ve gayrimenkul diyoruz efendim. Bütün merak ettiklerimizi Fırat Bey'den alacağız. Hep beraber izliyoruz.
Tabii 1989 Malatya doğumluyum. Daha önce 2 yıl kadar Kayseri'de gayrimenkul sektöründe danışmanlık hizmeti verdim. Şu anda da 2021 Şubat ayı itibariyle de Malatya'da kendi kurumsal bir markanın bayiliğini alarak kendi ofisimizi açtık. İnşallah Malatya'daki şu anda tek kurumsal gayrimenkul danışmanlık ofisi olarak faaliyetlerimize başlıyoruz.
Burada yaptığımız hizmetlerden biraz bahsetmenizi istiyorum.
Şimdi gayrimenkul danışmanlığı denilince aslında gayrimenkul danışmanlığı bu işin profesyonel ismi. Bu iş esasen halk arasında emlakçılık olarak adlandırılıyor. Ama emlakçılık kavramı maalesef sektördeki kötü yansımalar, daha doğrusu sektörü kötü yansıtanların sonucu olarak emlakçılık mesleği hoş bir algı oluşturmuyor insanlarda. Bu algıyı hem kırmak adına hem de bölgedeki pek çok yerel ofisten biz farklıyız, biz kurumsalız diyebilmek adına böyle bir marka alma durumunda kaldık. Ciddi yatırım yaptık. İnşallah bu yatırımın karşılığını insanlara anlatacağız. Gayrimenkul denildiği zaman aslında insanların hayatının geri kalan kısmını geçirecekleri bir alan akla geliyor. Gayrimenkul denildiğinde aslında akla ilk konut geliyor. Konut insanların çocuklarının yetişip büyüyeceği bir yer ve hayatlarının geri kalan kısmını huzur içerisinde geçirebilecekleri bir yer anlamı taşıyor. Tabii çok fazla çeşitleri olsa da ilk akla konut kısmı geliyor. Haliyle insanlar bu kararı verirken sizin onlara bir danışmanlık vermeniz çok çok önemli. Size bu anlamda güvenmeleri ve sizin yönlendirmelerinizle bir karar vermeleri çok önemli. O yüzden gayrimenkul danışmanlığı her kişinin nasıl bir sağlık danışanı, doktoru veya bir hukuk danışanı, avukatı varsa gayrimenkul danışmanlığı da bu anlamda her kişinin mutlaka bir gayrimenkul danışmanının olması gerektiği bir alan. Biz de insanların, bize güvenen insanların bu anlamda gayrimenkul danışmanlığını üstlenmeyi hedefliyoruz.
Peki efendim, dediğiniz gibi sektör çok değişik bir sektör. Burada yeraltı, merdiven altı yapılan çok fazla iş var bu sektörün içinde ve güven sorunu da biliyorsunuz ki müşteriler tarafından yerle bir olmuş durumda. Siz bu algıyı değiştirmek için kurumsal bir firmayla başladınız ve Malatya'da ilk kurumsal firma sizsiniz bu sektörde. Bunun kurumsal dediğimizde, yani biz bir müşteri olarak hangi belgelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ekran başındaki izleyiciler sizin kurumsal olduğunuzu nasıl anlayabilirler?
Şimdi öncelikle bu işi yapabilmek için ilk etapta şu an en son çıkan kanunlara dayanarak söylüyorum. Bir 120 saatlik en az bir eğitim sürecine tabi olunması gerekiyor. Sonrasında çok zor olan 5. seviye dediğimiz mesleki yeterlilik belgesinin alınması gerekiyor. Sonrasında da ilgili valilik tarafından yetki belgesi verilmesi gerekiyor. Özellikle gayrimenkul danışmanlığı almayı düşünen insanlar gayrimenkul danışmanlığına mutlaka yetki belgesinin olup olmadığını sormaları gerekiyor. Bu kırmızı çizgidir.
Kesinlikle bilinçli, araştırmacılı olmasını biz de buradan tavsiye ediyoruz ekran başındaki izleyicilerimize. Peki efendim, bu bölge Malatya bölgesi. Neden bu bölgeye yatırım yapmalıyız? Neden sizi tercih etmeliyiz?
Şimdi Malatya bölgenin parlayan yıldızı. Hani çok klasik, klişe bir giriş belki ama gerçekten de öyle. Malatya ve çevre illerine bakıldığında potansiyeli en yüksek olan gerek sanayi anlamında gerek tarım anlamında bölgede parlayan bir yıldız. Dolayısıyla her gün büyüyen ve gayrimenkul olarak değerin her gün üstüne koyduğu bir bölge. O yüzden yatırımcıların Malatya'da gayrimenkul yatırımı yapmasını tavsiye ediyoruz. Bu anlamda da danışanlarımıza ilgili desteği sağlayacağımızı belirtmek istiyorum.
Peki efendim, ekran başında yurt dışı müşterilerimiz de var, bizim izleyenlerimiz de var, yurt içi izleyen kitlemiz de var. Şu an bizi izleyen ekran başındaki Anlat Bakalım Türkiye izleyicileri sizlere ulaşmak isteseler hangi internet sitelerinden ulaşabilirler?
Şu anda Sutton markasının altında Metropol Gayrimenkul olarak oradan bize ulaşabilirler. Yani www.suttonmetropol şeklinde bize ulaşabilirler. Onun haricinde Metropol Gayrimenkul diye Google'da arattıklarında da zaten doğrudan bize ulaşabilirler.
Peki efendim, sizden hizmet almak isteseler ne gibi hizmet alabilirler? Yani konut anlamında, sanayi bölgesindeki dükkanlar anlamında nasıl bir hizmetiniz mevcuttur?
Şimdi biz ilk etapta 10 kişilik bir gayrimenkul danışmanı ekibiyle faaliyetimize başlıyoruz. Bu anlamda her arkadaşımızın kendine ait bir bölgesi var. Kimi arkadaşımız organize sanayi bölgesinde faaliyetlerini yürütecek. Kimisi konut anlamında, kimisi arsa, arazi, bağ anlamında. Yatırım yapmayı düşünen kişi hangi alanda yatırım yapacaksa bize talebini belirtiyor. Biz de o anlamda eğer satacaksa satış öncesi bir ekspertiz, değerleme yaparak hangi fiyat aralığında satılmasının uygun olacağını veya hızlı satılabilecek rakamı kendilerine belirtiyoruz. Ve yatırımcı, daha önceden bize not bırakan yatırımcılarımıza da bu tarz yerlerin pazarlamasını hızlı bir şekilde yapıyoruz. Aynı şekilde Bir bölgede mülk almak isteyen yatırımcılarımız da yine taleplerini bize ilettiklerinde onlar adına ilgili bölgede çalışma yaparak onlara aradıkları doğru portföyü sunuyoruz.
Yani aslında diyorsunuz ki efendim kaliteli çalışma için mutlaka bizi tercih etmeleri gerekiyor burada. Bu anlamda peki şöyle bir şey var. Siz aracı gibi oluyorsunuz. Yatırımcı ve alıcı tarafından orta yolu bulan, size güvenen insanları birleştiriyorsunuz aslında bir nevi. Peki burada yaptığımız bu işlemde müşterilere nasıl güven veriyorsunuz?
A'dan Z'ye bütün süreçte şeffaf olmaya çalışıyoruz. Olmaya çalışmıyoruz, oluyoruz. Çünkü bu iş dediğim gibi daha önce sektörde kötü algıya neden olan insanlardan dolayı güven duymakta zorlanılan bir iş. Biz yani satıcı ve alıcıyı en son aşamada işte tapuda bir araya getirmekten ziyade bir fiyat noktasında anlaşılmaya varıldığında iki taraf bir aradayken bu anlaşmaya varılıyor. Yani her şeyi süreci olgunlaştıran biziz ama son kararı veren tabii ki satıcı ve alıcı. Bu anlamda kimsenin aklında bir soru işareti kalmıyor. Onun haricinde bizim internet sayfamızda veya pazarlama platformlarında görülen bütün resimler kendi çekimlerimiz. Yani orada işte sembolik bir fotoğraf yok. Ne çektiysek onları koyuyoruz veya işte küçük bir yeri büyük gösterme veya işte olmayan bir şey varmış gibi gösterme, hayal satma gibi bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla kurumsal marka altında da veya bizim onlara bir mağduriyet yaşattığımızda bizi şikayet edebilecekleri bir yer olduğunu bildikleri anlamda da insanların bu anlamda bize ekstradan bir güveni oluyor.
Yani aslında zaten ekran başındaki izleyiciler ve bizim için de aslında insan olarak beklediğimiz tavır bu. Yani sizin net bir şekilde şeffaf olmanız. Çünkü her şey internet ortamında, biliyorsunuz ki biz her şeyi araştırırken en başvurduğumuz şey internet. İnternetteki görselleriniz önemli bizim için. Bakarız yeri doğru mudur? Evin gördüğüm, işte konusu gördüğüm, arsayı gördüm. Bunların yeri gerçek orası mıdır diye bunları sizden doğru bilgi almamız çok önemlidir efendim. Çok teşekkür ediyorum bu